İnsanın hayal gücünün sınırı olmadığını ve hayal gücünü gerçek fikirlere dönüştürmeyi başaran kişilere meraklı derler. Bugün size böyle bir kişiden bahsedeceğiz. Costa Rica'nın Perez şehrinde yaşayan sıradan bir çiftçi olan Manuel Barrantes, meraklı olarak anılmayı kesinlikle hak ediyor. Çünkü on beş yıl önce o zamandan beri kendine barınma sağlamanın ilginç bir yolunu buldu. Adam sadece hayallerini gerçekleştirmedi, aynı zamanda milyonlarca insanı şaşırtmayı başardı. İlginç olan Manuel'in çok sayıda çeşitli yapı malzemesi satın alma zahmetine girmemeye karar vermesiydi. Ayrıca evini yeni inşa etmek için herhangi bir işçi kiralamamaya karar verdi. Bunların hiçbiri için parası yoktu. Manuel parlak bir fikir buldu. Dünyanın en gerçek anlamıyla kendine bir ev kazacaktı. Adam turist olarak on sekiz ülkeye gitmiş, madenci olarak çalışmış, çeşitli konut inşaat yöntemlerini incelemiş ve sık sık mağaralarda yaşayan insanları görmüştü. Bütün bunlar ona bu zor kararı vermesi için ilham verdi ve kısa süre sonra işe koyuldu. Şaşırmış olabilirsiniz ancak inşaat süreci başladığında Manuel yapılması gereken iş için en temel plana bile sahip değildi. Sadece bir kürek ve kazma aldı ve toprağı kazmaya başladı. Ailesi için bu abartılı projeyi üstlendiği adama göre kendisini ve sevdiklerini yukarıdaki gürültülü dünyadan ve iklim değişikliğinin etkilerinden korumak ve tabii ki yeni bir bina inşa etmenin maliyetini azaltmak istiyordu. Manuel on iki yılını yeraltı krallığını alarak ve volkanik kayayı oyarak geçirdi. Sonunda iki bin metrekareden fazla yeraltı alanını boşaltmayı başardı. Yeraltı evinin yaşam alanları dört ila yirmi metre derinlikte yer almaktaydı. Evin alanı göz önüne alındığında çiftçinin ailesinin orada rahat hissetmesi ve hatta bazı misafirleri davet edebilmesi için fazlasıyla yeterliydi. Evin tüm odalarının uzunluğu dört yüz metreye kadar tünelle birleşikti. Daha fazlası Manuel bununla da kalmadı ve her zaman daha fazla kazma yaparak evini büyütmeye devam etti. Aynı derecede ilginç olan altmış beş yaşındaki adamın tüm işi kesinlikle sadece toplama ve tırmıklama aletlerini kullanarak elle yapmasıydı. Daha sonra yeraltı konutunun sadece bir evden daha fazlası olarak kullanılabileceği ortaya çıktı. Ayrıca tüm yıl boyunca yüzlerce turisti çeken bir müze haline getirdi. Hepsi inanılmaz yeraltı evini görmek için koştu. Adam için çok fazla kar getiriyor ve burası daha da tanınıyordu. Mağaranın duvarları ve salonları birçok el yapımı heykel, kaplumbağa, dinozor ve hatta T V karakterleriyle süslenmişti. Evin en büyük tüneli on altı metre derinliğinde olup, misafirleri ağırlamak için konforlu bir salona sahipti. Başka odalar, taş yataklı yatak odaları ve temiz hava için dokuz pencere vardı.
Konferans salonları, kristal berraklığında su bulunan kuyular, banyolar ve duşlar. Manuel mağara için bir güç kaynağı almayı ve bir telefon hattı ve bir kanalizasyon sistemi satın almayı başardı. Dahası sahibine göre ev tamamen izole edilmişti. Ne yazın sıcağını ne de kışın soğuğu içeri almıyordu. Yeraltı evinin ayrıca birkaç girişi vardı. Manuel her gün evde en az sekiz saat çalışarak geçirdiğini, ancak hiç kimsenin fikrini gerçekten desteklemediğini itiraf ediyordu. Bırakın arkadaşlarını ve komşularını, eşi bile bu projeye karşıydı. Ama Manuel'in planı işe yarayabilecek gibi görünmeye başlayınca birçok insan onu çalışırken izlemeye ve teknolojisini incelemeye başladı. Bazılarına göre bu tür bir ev modern konut için mükemmel bir alternatif olabilirdi. Manuel şimdi karısı ve kızlarıyla birlikte tünellerde yaşıyor ve yeraltı dünyasının küresel ısınmaya, asit yağmurlarına ve deprem gibi doğal afetlere karşı mükemmel koruma sağlayacağını iddia ediyor. Ailesi başlangıçta Manuel'in girişimini desteklemese de yeni evlerinin rahatlığını ve güvenliğini çok takdir ettiler. Artık yeni evlerinde oldukça rahat olduklarını ve en önemlisi için de mutlu olduklarını itiraf ediyorlar. Arkadaşlar, yer altına ev yapma fikri nasıl hoşunuza gider ve böyle bir yerde yaşayabilir miydiniz?